Arkadaşlar çok az kaldı. Bakın çok yakında Car for Sale Simulator iki bin yirmi üç Red X Games'in o meşhur Car for Sale oyunu artık mobile geliyor. Çok yakında. Yani otomatik yükleme de yapabilirsiniz. Bakın çok güzel bir oyun. Kimin, kiminin bilgisayarı yok, bunu yüklemek istiyor. Bilgisayar olmadığından hem Steam'den de pahalı bu oyun. Pahalıdır. O yüzden yani artık hemen yani otomatik yükle derseniz Red X Games Car for Sale yazarsanız burada Car for Sale Simulator iki bin yirmi üç çıkıyor en üstte. Altta zaten Red X Games yazıyor. Buraya girip kaydınızı yapabilirsiniz. Yani şöyle kaydı sil diyelim bir. Bakın zamanlı yükle diyor. Ee, bildirimi alırsınız dedi. Tamam, tamam diyorsunuz ve zaman bir zaman sonra bu geri yani bir yüklenecek. Video beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.